Ya demek malları Leyla taşıdı ha?
Öyle vallahi baçam. Ağzımı açtırtmadı çocuklara. Ya ortalıkta bir emirler yağdırıyor. Görmen lazım Cevval.
Ee, abisinin gülü o, gülü. Ama istihbarat nereden aldı acaba? Önemli olan o.
Kim söylemiş olabilir acaba?
Vallahi ben komiser diye düşündüm. Hani eteğinde dolanıyorsa bundan öğrenmiştir belki. Ama sormak lazım gülüme.
Doğru.
Yalnız bir o değil baçam. Ya bütün mahalle seferber oldu bak. Kutuların içinde ne var diye sormadan makine gibi taşıdılar ya sağ olsunlar.
Ya sağ olsunlar demekle olmaz yalnız.
Ne demek abi?
Sana güveniyorlar, inanıyorlar. Ne desen yapmaya hazırlar.
Doğru.
Kendinden gurur duy azıcık. Hayatta bundan daha kıymetli bir şey yok.
Eyvallah, eyvallah.
Ama bundan daha zor bir şey de yok. Tek bir hatanla büyük hüsran yaşarlar. O yüzden kendinden önce onları düşünmen lazım.
E düşünmüyoruz mu abi?
Ya düşünüyorsun, düşünüyorsun da ne bileyim Kartal. Yok o kadının arabası geldiydi. Yok o herifin mallarıydı derken mahallede onca canı alan adamı kaçırdık gitti elimizden oğlum.
Doğru.
Abi bir biz değil ki. Bir biz değil ki, polis de geldi mahalleyi talan etti. Hiçbir şey bulamadı işte. Sen beni boş duruyorum sanıyorsun ama biz aporttayız. Aa bak. Ya al işte hiç buradalar.
Doğru.
E,
Allah Allah ya. E baçam her sokağın başında bir kişi var. Burada üç kişi var. Niye?
e Ayhan ne oğlum burası?
Ayhan kim ya?
E işte bu Ferhan'ın sitesindekilerden biri.
Ha, para alanlardan.
E, zamanında para alan, rüşvet alan falan filan komisere güvensin dediydik ama... şimdi Ferhan'ı kendi elimize saldıktan sonra başka birinin canına zeval gelmesine izin veremem benim yüzümden.
Öyle.
Öyle.
Kolay gelsin.
Ne olmuş peki abi? Nereye gitmiş Neriman abla?
Ya ben nereden bileyim Ragıp ya? Gecenin bir saatinde bir herifin arabasına bindi, şşt, çekti gitti.
E, kim olduğunu biliyor musun abi? Tanıdık biri mi?
Ya şey, e, Kartal bana bir fotoğraf göstermişti. Hani Neriman'la birlikte çektirdikleri var ya. Ha işte o bir herif oradaydı. Ne bileyim ben kim olduğunu ya.
Ne sorayım?
Ne ne sorayım?
Ya yok yok sana demedim abi. E, ben ben ararım sonra seni.
He. Ragıp hasta olduğunu söylemişlerdi de. Çorba limon falan gerekiyorsa verelim.
E, Yok abi sağ ol. Her şeyim var. Çıkamıyorum sadece. E, uyuyorum iyi geliyor.
Tamam, eyvallah. Bir şey lazım olursa çağır beni.
Sağ ol. Resimdeki adam dediği senin götürdüğün resim mi?
Başka ne olacak ki? Ama Allah var yukarıda. Bu kadarını beklemiyordum.
Neyi?
Hala onunla görüştüğünü. Çünkü eğer öyleyse Neriman'ı öldürmek yazık olacaktı.
Tövbe tövbe. Ne biçim konuşuyorsun Ferhan?
Ama öyle Ragıp abi. Öyle. Ben bunu bilseydim böyle mi olurdu? Her birinin üstüne üç kuruş attım ben sırf beni görsün diye.
Kim?
Anamın katili. Baybars. Üç kuruşluk ya. Neyse. O kadının oğlu onun canını almaya geliyor. Anlasın diye attım ben o üç kuruşları. Onu bulmanın bu kadar kolay olduğunu bilseydim, Neriman'ı almakla onu bulabileceğimi bilseydim, en başta onun canını alırdım.
Ne yapacağım peki şimdi?
Neriman'ı bulmam lazım. Neriman'ı bulursam Baybars'ı da bulurum.
O vakit kimseyi öldürmeyeceksin öyle mi Ferhan? Mahalleden falan. Listen falan var ya hani. Başka kimsenin canına kıymayacaksın öyle mi?
Herkesin sırası var Ragıp abi. Herkesin bir sırası var. Ama polis peşimde. Yapacak bir şey yok. Sokağa çıksam herkes tanır, sen söyledin. O yüzden tek bir şansım var. Ve ben o şansı Baybars için kullanacağım.